Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bahçe maçı on bir çekiyoruz. Konuklarımız Sözler, yine birebir atıyoruz.
Allah arkadaşlar bence bu yenecek.
İkincisi Mahmut. Üçüncüsü Yusuf.
Türkiye koyardı.
Ha, Ahmet Selim de geldi. Ahmet Selim de geldi.
Selim geldi.
Ne?
Gel Sözler.
Bu burada şey boykot için.
Yallah yallah yallah. Abi bir kola oğlum, bir kola.
Aynen.
Kola almadık.
Neyse hadi. Mahmut başla gel.
Para yetmedi.
Gelsin başla. Hangi kale?
Geçin lan yerinize.
Hangi kale?
Geç. Bak. Ahmet Kurs'tan arkadaşım.
Bir sıfır Ahmet Enes.
Kaçta bitiyor? Kurs'tan arkadaşım.
on beş. Yine on beşte bitiyor.
Ahmet Kurs'tan arkadaşım.
Çalım çalım çalım.
İki tane mal bir yara.
<laughs> İki tane var videoda.
Gel top versus şey.
Hocam ayağıma vurdu.
Fenerium. Sen Fenerli miydin?
İtki verip bundan sonra elini almak yok.
Sözler hep aynı çalımı yapalım.
Oğlum küçücük yerde şey mi yapalım? Hadi bu videoyu çektikten sonra ortaokula gidelim.
Gol gol. iki bir Ahmet Enes yeniyor.
Ahmet'in üstün bacak kaslarına bak be.
Aa iki iki iki.
Keko sözler, Keko sözler versus Ahmet Enes.
Bacak kasları orada.
Çalımsız gol yok. Çalımsız ver. Ver Enes'e. Nereye? Başla. Enes sen
Enes yeniyor.
Gol gol gol. Çalımsız. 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 Ayağını sadece o Enes duvardan pas. Adamımsın duvarı.
Aga hatırlıyor mu? Şey, Ahmet Enes kaleye geçecekti, babam kaleye geçmemi yasakladı diyordu. <laughs> Ahmet Enes kaleye geçecekti, babam kaleye geçmemi yasakladı demişti.
Aa, git ama. Gol hocam ya.
Zor.
Hocam ama bu arada gol ben mi başlayacağım? Ben sana bak. Berat arkadaşım gelmiş. Ha?
Kim?
Ha? Sen bana bak. Oo, Rana abla gelmiş, görmedim.
Ahmet Enes sen sol ayağını kullanabiliyor musun?
Evet, göstereyim mi?
Göster.
Bak sol ayak.
Hangisini daha iyi kullanıyor?
Ya. Abi sonra dediniz mi? Enes çoraplar mı?
Sözler sen hangi ayağını kullanıyorsun?
Basketbol çorabıyla
Oynayamaz mı oğlum?
Ben oynayamaz mıyım?
Sözler prime dönemini açamıyor.
Kaç kaç? Yedi kaç mı ne?
O Oğlum iki lira kayıyor mal diyor. Sözler kramponları eritmiş.
<laughs>
Sözler altını göstersene. Hani altını göster.
Aga ben de eriteceğim ya.
Enes, Enes, Enes duvardan var. Sözler.
Sözlerin çoraplara bak be.
Devam, devam, devam.
Üç kat çorap giymiş.
Enes, Enes çalım yaptı. Enes, Enes.
Aha.
<laughs> Umut'un kafasına geliyordu.
Enes üç fark var ama kapatılır. yirmide bitiyor. on beş.
Hadi bakayım altına. Asfaltta sürt bence onları.
Öyle yapıyorum zaten.
Eren baba. Ya Mahmut ya. Elini alma yok dedik.
Penaltı penaltı.
Lan penaltı.
Gal Sözler sen Galatasaraylısın değil mi?
Adam diyorsun lan. Bana penaltı. Bana.
Oğlum kramponların Galatasaray.
Bir şey Galatasaray diyor, bir Fener diyor.
Penaltı, penaltı. Penaltı.
Aga maç iptal edildi ha.
Gol, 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 gol.
Araplar izin vermiyor.
Araplar izin verdi de.
Aga en iyisi İstanbulspor. İstanbul e, stadyumuna gidilir.
Ay Atatürk Olimpiyat stadında oynasa daha iyi bu arada.
Benim için en iyi İstanbulspor.
Benim için en kötü İstanbul. Oğlum görmedin mi Torreira'yı?
Ne?
Herkes yemyeşil oldu. Şirer döndü.
Ne ne güzel işte. Yeşillik.
Sözler Enes gol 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 gol. Gole gel.
<laughs> Ankara Messi yapıyor.
Kaç kaç? on ikiye kaç?
Gol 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 gol.
<laughs>
Gol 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 gol.
Şey yapsana şey. Gol. Hani yapıyor ya spiker.
Ortaokulda simit oynayak mı?
Adamın dibinden vur.
<laughs> Aga eskiden yaz ayında te aşağıya gidiyorduk, simit oynuyorduk.
<laughs>
Sözler ağlamıştı.
on iki on.
Oğlum tipe bak, çok tatlı lan.
He, Noel Baba.
Son iki golü kaldı.
Ne Ali Pablo'nun kız versiyonu.
Elf elf.
Enes, Enes, Enes. Enes bir vuruş gol.
Elf aga elf.
Like.
Kızım.
Çalımsız. Çalımsız.
Noel Baba.
Uy. Evet. Çalımsız gol yaptı.
Çalımsız. Çalımsız.
Tatlı Noel Baba.
<laughs> Az versene ağzıma dök.
Çok tatlı. Bitti bitti. Aga sabah sucuk soğan yedim. Ağzımın arasında sucuklar var böyle yağlı yağlı.
Adam ölüyor.
Ya yavaş at biraz be ya.
Enes yavaş ya.
Headshot atıyor çocuğa.
<laughs> Çocuk öldü lan.
Oğlum çok sert vurdum. Mal mısın ya?
İyi misin oğlum?
Ben
Oğlum kızartmışsın lan.
Kim? Bu kim?
Ahmet.
Berat mı?
Berat.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. <laughs> Adam arkadaşlar burada kapatayım, çocuk öldü.
Komik mi lan?
Hadi görüşürüz.
Çocuk hastanelik oldu, öldü herhalde.